Konuşuyor. Eğer olayları hakim değilseniz ya Anadolu'da sıradan bir üniversite ne olmuş olabilir diyebilirsiniz. Haklısınız da çünkü bu kadarını ben de beklemiyordum. Olaylar Karabük Üniversitesi adına açılmış bir itiraf sayfasına yazılan mesajlarla başlıyor. Mesela bir tanesini göstereyim sizlere. Admin utan ...dan sahte hesap ile yazıyorum. Lütfen paylaş, herkes bilinçlensin. Geçen hafta Nijeryalı biriyle birlikte oldum. Allah cezamı verdi ve şu an yüzüm, genital bölgem uçuk dolu. Yanlış bilmiyorsam tıptaki adı herpesti bunun. HPV de olabilir, tam bilmiyorum ama gerçekten çok sıkıntılı bir hastalık ve çok bulaşıcı. Korunmasız cinsel ilişkiden sonra bulaşabiliyor. Diyor ki, genital bölgem uçuk doldu, çok fena kaşınıyor, hastalık yaptığımı düşünüyorum. Bildiğim pıtır pıtır mı oluyor her yeri? Lütfen paylaştı arkadaşlar. Korunmasız kimseyle bir şeyler yaşamasın. Hayır hayır. Korunmasız kimseyle bir şeyler yaşamasın diyor. Bir de sosyal mesaj da veriyor aman koyayım. Utancımdan hastaneye bile gidemiyorum. Bu utanç mevzusunu falan zaten konuşacağız. Ama çok daha büyük şey var. La, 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 var. Şey İtiraflar bununla da bitmiyor. Admin gizli olsun. Rastalı 1.70 boylarında <laughs> balık etli bir zenci kız var. Sansürlemişler ilişki türünü. Fakat anlamışsınızdır. O tarz bir cinsel ilişkideyken. Aniden... <gülüyor> bu... <gülüyor> Troll lan bu! Sınızdır. <laughs> İlişkideyken aniden dışkısını yap. Zır, O tarz bir cinsel ilişkideyken aniden dışkısını yapıvermiş. Gerçekten bunu hayal ettirmesi çok kötü oldu. Hastayım şu an. Çok çok kötüyüm. Lütfen insanlara söyle. Zencilerle birlikte olmasınlar. Burada olmayıp Afrika'da olan virüsler varmış. İtiraflar bu şekilde devam ediyor. Kendine zence erkek arkadaş arayanlar mı dersiniz? Onlardan kaptıkları virüsleri anlat. Ya beni burada anlamadım abi. İnsanlar... Neyse konuşmayacağım siklet. Bana ne kim ne yaramıyorsa ismini. Tanlar ya. mı dersiniz? Gerçekten hayatımda gördüğüm en korkunç, en kaotik itiraf sayfalarından bir tanesi. Bu olaylar patladıktan sonra Karabük Üniversitesi'nden bazı bilgiler geldi. Mesela İnşaat Mühendisliği Bölümü 3. Sınıf Yoklama listesinde sadece... Türk yok amına koyayım. <laughs> Muhammed, Muhammed, İzzat, Abdurmalik, Rızasciye, Belden, Sakarya, İmam Serdo, Muhammed, Kadim... Alana, iki tane Türk öğrencinin ismi var. Onun dışında hepsi yabancı, büyük ihtimalle de Afrikalılar. Erzur Al Alim Yine başka bir fotoğraf, 120'yi bulan sınıfta bir elin parmağını geçmeyecek kadar Türk öğrenci olduğu söyleniyor. Yani Karabük Üniversitesi'nde inanılmaz bir Afrikalı akını var. Yani büyük ihtimalle üniversitenin kabul şartları Afrikalılar açısından Karabük Üniversitesi... <laughs> Karakarada <şaklarım>, doldurur. <laughs> <laughs> Başkasını yani. daha çekici yapıyor. Ve gözüken o ki Karabük'te işler çığırından çıkmış durumda. Bu olayların patlamasından sonra Karabük'lü tribüncüler olaya el atmış ve bir açıklama yapmışlar. Açıklama uzun ama özetlemek gerekirse... şu şundan bahsediyorlar. Konu 3-5 kişinin Afrika'dan gelen insanlarla korunmasız ...ilişkiye girip bu hastalıkları yayması falan değil. Çok daha ciddi bir mesele var. Karabük Üniversitesi'nde neredeyse Türk öğrenci kalmamış ve bu dışarıdan gelen arkadaşlar gerek gözleriyle insanları tercih etme olsun, gerek yüksek sesle konuşmak, müzik dinlemek olsun bu şekilde insanları rahatsız ediyorlarmış Karabük'te. Bundan bahsediliyor. Ve bunun yalnızca Karabük'ün değil tüm Türkiye'nin sorunu olduğu vurgulanıyor. Bu olayların ardından pek çok video görüntü patladı. Hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır? Ben de bilemiyorum. Yok 2020 yılında işte çekirge yiyorlarmış öğrenciler, kara çekirgeyi her yerde yiyorlar ya çekirge. Ama bahçeden mi toplayıp yiyor yoksa bunun için özel üretilen çekirgeler var onları mı yiyor? Çekirgeyi bize de gönderdiler yedik amına arkadaşlar çekirge her yerde yeniliyor. Ama şimdi onun için özel üretilen var. Bir de şimdi dışarıdan bulup çekirge yiyen var. Hangisi acaba? Bahçeden toplamıyordur herhalde ya. Karabük üniversitesinin. Çekirge Arkadaşlar yurt dışında falan bayağı çekirge yerler var ya. Protein kaynağı. De. Youtuberlar patlamış. Afrikalı. Bir Türk kızıyla sevgili olmak. Afrikalılar için Türkiye bir cennet. <laughs> siktir git buna ciddi mi lan bu? Onlar <laughs> için Türk kızlarıyla birlikte olmak cennet gibisinden. Tavsiye veriyorlar Türkiye'ye gelin burada okuyun. Bunları bir kenara bırakıyorsun. 2022 yılında Karabük Üniversitesi eski rektörü Refik Polat'ın üniversitemizde 5000 Afrikalı öğrencimiz var. Karabük Afrika'ya Afrika'yı Afrika Karabük'e taşıyacaklar gibi bir açıklaması da var. Daha sonrasında 2020'nin ilk aylarında yine Karabük Üniversitesi'nde yaşanan bir salgından dolayı Ümit Özdağ'ın attığı tweet var. ya yani, olay arkadaşlar bugün patladı Belki... Oğlum bir şeyceğim burada gülüyoruz ediyoruz ama çok ciddi bir problem var lan harbiden. Ama aslında Karabük Üniversitesi'ndeki bu salgın durumları ve Afrikalı öğrenci patlaması aslında yıllardır devam eden bir süreç. Şimdi olayların gerçekliğine gelirsek Türkiye'de zaten Hastalıklara dair bir eğitim verilmiyor. Kimsenin bu konu hakkında bir bilgisi yok. İnsanlar bunu bilseler bile doktora gitmeye utanıyorlar zaten mesajda yazıldığı gibi. Bunun bir ayıp olduğunu düşünüyorlar. Hadi diyelim ki birilerine göre ayıp ya da saçma bir durum ya da aptallık olarak nitelendirebilirsiniz. Ama daha büyük aptallığı söyleyeyim doktora gitmemek. Çünkü doktora gidilmediği takdirde bu hastalıklar bulaşıcılığını koruyor, Kurulan. tedavi edilmiyorlar ve hastanın vücudunda daha ağır noktalara geliyorlar. E böyle konular bizim toplumumuzda... Ha, doktora niye gidilmiyor ki yani ben onu anlamadım. Sen gidip her önüne gelenle ilişkiye giriyorsan ya da senin için ilişkiye girmenin bir değeri yoksa rastgele biriyle bir ilişkiye giriyorsan doktora gitmekten niye çekiniyorsun? Sağda solda insanlar duyacak diye mi? Ailesi öğrenir diye. Abi bana saçma geliyor ya. Sağlık problemi kardeşim yani gideceksin tabii ki de. Ne yapacaksın? Öleceksin mi amına koyayım? Gücüm geliyor abi. Ne diyorsun İsmail amına koyayım? Bence saçma bir bakış açısı abi. Bir insanın bence cinselliği zaten hani benim bu konuda bakış açım farklı da bilmiyorum. Ya her önüne gelenle ilişki yaşamak ister misiniz mesela? Ben mesela şeyi saçma buluyorum abi. Bir insanın cinsellikte bir seçiciliği olmalı amına koyayım yani. Hani bu gece çıkayım da kimle ilişki yaşarsam yaşayayım diye kafasında da çok insan var. Cinsel eğitim desen zaten yok. Ha o gece bu gece lan. Da <laughs> da tabu olduğu için bu konuda problem yaşayanlar ne arkadaşına ne çevresine bu durumu açıklayabiliyor. Çünkü onu öcü şeytan gibi göreceklerini düşünüyorlar ya da Allah dışlanacaklarını Allah. düşünüyorlar ki bu doğru bir düşünce olabilir. Hepsi yani ne olursa olsun sağlık her şeyden önemlidir yani ben öyle bir şey yaşasam doktora sahneste giderim ama bana ne kim ne diyecek. temeli de zaten cahillikle bağlantılı ancak en büyük problem doktora bile söylemeye çekiniyorlar ve ya ölü ya da bu hastalıkla yaşıyorlar. Yaşarken de hastalığı daha fazla yayıyorlar. Anlayacağınız vaziyet iki ucu boklu değnek. İşin Afrika tarafından bakın ırkçılığa falan hiçbir şeye bulaşmadan tamamıyla bir realite gerçekliğine değinecek olursam Afrika'da HIV, HPV, AIDS ve diğer aklınıza gelebilecek son derece ciddi ve bulaşıcı cinsel hastalıklar hemen hemen herkezde var. Ve daha fenasını söyleyeyim bedenler artık bağışıklık kazanmaya başlıyor. Yani HPV'li bir Afrikalıyla daha önce HPV virüsünü hiç taşımamış başka bir insanın korunmasız cinsel birliktelik yaşaması karşı taraf için çok çok büyük bir problem. Afrika'daki yaşam uzunluğunun bu kadar düşük olmasının bir diğer sebebi de aslında bu. Ekmek su yok evet bazı sıkıntılar var. Altyapı yetersiz ancak bir de şu var. Hastalıklar çok ağır arkadaşlar. Şimdi... Peki kardeş bu gelen Afrikalı Afrikalı bebeler nasıl geliyormuş? Yani resmi olarak gelmiyorlar demek ki. Çünkü resmi olarak gelse bu tarz testler falan yapılıyordur diye düşünüyorum. Kaçak muhabbeti mi var acaba? Ya da el altından bir şekilde getirtiliyor mu buraya? Hayır, kaçak gelse üniversitede okuyamaz. Üniversitede okuluyor, okuyabiliyorsa ya resmi bir şekilde bir kontrole gelecek ya da o üniversitede bir usulsüzlük sonucu bir şekilde bir bir şeyler karşılığı. Ezgi Onur abone olmuş hoş geldin. Bir şeyler karşılığı buraya getiriliyor olabilir. Bak mesela Ganalı Sadat Sadat yazmış test yapılıyor abi demiş bak gördünüz mü mesela? Test yapılıyordur yani çünkü resmi şekilde gelen bir insana. Aziz hoş geldin abone olmuş. Tamam bu test yapılmayanlar o zaman arkadaşlar şimdi bak Ganalı da Gana'dan geldi amına koyayım adam. Adam diyor ki test yapılıyor. Şimdi Ganalı'ya yapılıyor. Ya hayır yapılmıyor. Amına koyayım adam Gana'dan gelmiş test yapılıyor diyor. Sen yapılmıyor diyorsun. Yapılıyor. Kardeşim. Ganalı diyor ki test yapılıyor. Ganalı nasıl geldi? Resmi bir şekilde geldi. Tamam mı? Bak test yapıp iki hafta bekledim kağıt çıkartmalar için demiş Ganalı. Tamam o zaman burada anladığımız şey ne? Bu gelen bebeler kaçak geliyorlar amına koyayım. Üniversitede nasıl okuyor o zaman? Demek ki bir mevzu dönüyor. Şimdi böyle bir coğrafya içerisinden ta Afrikalardan Türkiye'nin Karabük'üne geliyor bu insanlar. Daha sonrasında atıyorum bir Türk egzotik buluyor ya da kimin kiminle ilişki yaşadığı tekrar söylüyorum beni ilgilendirmez. Ama bir şekilde Türk kızları da erkekleri de bu Afrika'dan gelen arkadaşlarla birliktelik yaşıyor. E tabi eğitim de olmadığı için kondom mondom hak getire. Sonuç olarak böyle skandal şeylerle karşılaşıyoruz. Şimdi Afrika'daki istatistikleri kafanıza yazdıysanız Türkiye'den çok daha çarpıcı istatistikler göstereceğim. Dostlar uzmanlar Türkiye'de son 10 yılda AIDS'e yakalananların sayısının 10 kat arttığını belirtiyor. Ve Türkiye'de 40 bine yakın kişi HIV virüsünü taşıyor. Şimdi sorarsanız bunu çok fazla şeye bağlayabiliriz. Kültürel baskılar... Bunun aşısını erkekler olmuyor ama herhalde değil mi? Ben yanlış bilmiyorum. Erkekler oluyor mu? Abi kızların bir tane olduğu bir aşı var. Rahim kanserini falan engelliyor diyorlar. O bu aşı mı? Okey tamam. Okay, tamam tamam tamam. HPV o okey eğitimin olmaması, çok eşliliğin artması vesaire. Evet bunlar kesinlikle etkilidir. Ancak bir de gelen bu göçleri etkilemeliyiz. Aynı Karabük Üniversitesi'nde yaşanan bu olaylar gibi. İşin cinsel hastalık boyutu ve toplumsal sıkıntıları bir kenara bırakırsak şöyle de bir iddia var. Bazı yabancı uyruklu öğrencilerin eylemlerinde bulundukları ve buna hiçbir yöneticinin de karşı çıkmadığı yönünde şikayetler de son zamanlarda oldukça artmış. Öte yandan Afrikalı öğrencilerin bir araya gelerek kiraya çıktıkları konutlarda da komşulara oldukça zor zamanlar yaşattıkları söyleniyor. Karabük Üniversitesi'nde okuyan öğrenciler yabancı uyruklu öğrencilerin kendilerini yaşattıkları zor anları beka sorunu olarak adlandırırken ilgili kurum ve kuruluşların bir an önce yaşanan bu durumların önüne geçmesini istiyor. Şimdi Türkiye'de gerçekten ne yapılmaya çalışılıyor bilmiyorum ama aslında bir şeyleri tahmin edebiliyorum burada söylemeyeceğim sadece. Çünkü gerçek gerçekten başıma bela alırım. En azından burada bir şeylerin devamlılığını sağlıyoruz. Suriye'yi, Afgan'ı, Paki'yi falan filan geçtik. Artık vaziyet Afrika'ya doğru kaydı. Bizim ülke tatil köyü gibi bir şeye döndü ya. Vallahi keyfine göre herkes giriyor çıkıyor amına koyayım. Bu nasıl çözülecek oğlum bu problem? Afrika'lı göçmenler aslında Türkiye'nin çok çok uzun yıllardır bir gerçeğiydi. Sokaklarda saat, parfüm, kemer satarlardı ve halk aslında onları severdi. Bunların da birçoğu üniversite öğrencisiydi. Ama dünya göçmen algısı olarak o kadar fazla değişti ve bu durum Türkiye'yi o kadar çok dönüştürdü ki artık insanların Afrikalı göçmene karşı da bir sabrı kalmadı. Mesela sokaklarda sempatik olarak gördüğümüz parfüm satan elemanlar kalmadı fazla. Baktılar, "E o, o muhabbetler bitti zaten. Ben saat bir satıyorum?" Ki şartlar artık çok daha kolay. Türkiye Afrika'dan çok daha iyi. E böyle bir community de oluşturabiliyorlar. Mesela Karabük Üniversitesi. E tabi community oluşturduğunda kiraya çıkabiliyorsun. Giderlerin azalıyor. Bu sefer oraya adapte olman da gerekmiyor. E geliyorsun sonra bunlar reklam oluyor. Youtube'da videosunu çekiyorsun. Ya da oradaki arkadaşlarına söylüyorsun bak biz Karabük'e geldik. Türkiye'deyiz. Burada ortam çok güzel gibisinden. E Afrika'dan güzel olduğu kesin yani. Sonra onlar da geliyor. Community'ni büyütüyorsun. Ve bu durum gerçekten bir sarmala dönüşüyor. Çünkü hükümet de bu konuyu Ile alakalı Bir adım atmıyor, hatta onları destekliyor. Bu durumda yalnızca kendi halkın zarar görüyor. Ve bu zarar ortamı resmen oluşturuluyor. E, eskiden niye böyle değildi? Neden işte siyahi arkadaşlar bize sempatik gelirdi, saat satarlardı? Gülerdik, eğlenirdik, çatpat Türkçe konuşurlardı. Hoştu yani arkadaşlar aramızdaki ilişki kötü değil de. Çünkü o zaman bir community durumu yoktu. Yani siyahi öğrenciler Türkiye'de İstanbul'a gelip 5000 kişi, 10.000 kişi olmuyorlardı. Beraber kiraya çıkmıyorlardı. E o zaman ne yapıyorlardı? Kendi paranı kazanmak zorundasın. Nasıl kazanabilirsin? Bir şeyler satacaksın. E satmak için Türkçe konuşmalısın. O zaman oraya adapte olmaya başlıyorsun ve bize samimi, sempatik geliyorsun. Bu politika izlenirken politika her şey güllük şey, gülistanlıktı. Bakın 10... On... Ganalı da okumak için geldik. Ganalı test yapılıyor diyor. Şimdi ben Ganalı'ya inanırım abi. Tanıdığım adam. Adam testte oldu yani işte tamam. Ganalı okumak için geldi. Resmi bir şekilde geldi yani. Sen olmuyor diyorsun da oluyor işte. Adam oluyor diyor amına koyayım. Kime güveneyim yani? Bak Ganalı yazıyor. Abi ne yaşıyorsunuz ya diyor. Kanalı resmi gelmiş kral. Oğlum ben de zaten sabahtan beri onu diyorum ya arkadaşlar. Resmi gelmiyordur demek ki o test yapılmayanlar diyorum. Hani bir kaçak mevzusu var ya da bir el altından bir şeyler dönüyor yani diyorum anladın mı? Aleyküm selam. 15 yıl öncesine gidin. Deyin ki siyahilerle alakalı bir probleminiz var mı? Türk halkı bu konuda en az ırkçı olan halklardan biriydi. Ya bugün tam tersi arkadaşlar. Ve bu sefer maalesef az önce anlattığım skandal. Burada evet yeni nesille beraber aşırı ırkçı bir millet olmaya başladık ama Abi insanları bence buna bilerek itiyorlar yani böyle bir ortam yaratılmaya çalışıyor gibi hissediyorum ben daki gibi hastalıklarla beraber geliniyor. Hastalıklar yayılıyor Türkiye'de. Peki bir önlem alınacak mı? İşte biz gündemde tutuyoruz. Siz belki konuşacaksınız. Belki yetkililer üzerinde bir baskı ama çok sanmıyorum. Durum vaziyet bu. Belki de oradaki Türk öğrenciler artık tamamıyla protestolara başlayacak. Oradan çekilecekler. E bütün üniversite Afrikalılarla dolu olunca herhalde orada artık Türkiye, Türk namına hiçbir şey kalmayacak. İsminin de Karabük Üniversitesi olmasına gerek yok. O zaman anlayacaklar herhalde yani. Aa biz bir şeyleri yanlış yaptık diye. Ama durum öyle bir noktaya geldi ki protesto yapabileceğim vaziyet bile yok. Yok. çünkü protesto yapmak için adama ihtiyacın var. Lan üniversitenin neredeyse hepsi zaten Afrikalı. Yani durum öyle bir sarmala girmiş ki çözüm falan yok arkadaşlar. Çok boktan. Sizin de Karabük Üniversitesi'ne dair fikirlerinizi bekliyorum. Ya Fenerbahçe Değişik yani baba. Ben anlamıyorum insanları. Rosalina, Xkue, Gadvia, I'm Takashi, Şevval... E Değişik geliyor bana yani hani... Bilmiyorum, çok konuşmak da istemiyorum ben. Konuşursam Ozan abone olmuş hoş geldin. Ben biraz sert konuşurum konuşursam şu an hiç gerek yok abone olmaya. <laughs>